Almanca Modalpartikeln ja, denn ve doch mal. Almanlar gibi konuşmak isterseniz bunlara gerçekten ihtiyacınız var. Morgen fahren wir ja nach Paris. Bu buradaki ja evet anlamına gelmiyor. Ja burada şey demek oluyor. Bildiğin gibi. Yani bu yeni bilgi değil. Ben biliyorum, sen de biliyorsun. Ja burada öyle bir anlama geliyor. İyi bir haberim var size. Bu modal partikeller her zaman yüzde yüz opsiyonel. Yani onları kullanmadan da aynı şeyi söyle, söyleyebiliriz. Woher kommst du denn? Şimdi sorulara denn modal partikelini ekleyebiliriz ve öyle yaparken e, soru daha samimi, daha sıcakkanlı, gerçekten merak ettiğimizi gösteriyor, gerçekten cevabını almak istediğimizi gösteriyor. Probier das doch mal. Doch mal derken daha yumuşak, daha sıcakkanlı bir şey oluyor burada. Doch mal demeden o zaman bu biraz yani biraz kaba bir emir gibi bir şey demiş oluruz. Bunların dışında hangi modal partikelleri biliyorsun? Lütfen aşağıda bir yorum yazmayı unutma. Almanca öğrenenlerin en büyük sorunu günlük konuşma dili. Nihayet Almanlar gibi konuş ve başarmak için konuşma engellerini aş. Şimdi büyük indirimli.